Merhaba, ben Gecenin Şahini. Lütfen abone olmayı unutmayın. Demonlar, gerçekten düşmüş melekler mi? Geceyle birlikte gelen sessizlikte İnsanlığın en eski korkularından biri fısıldar. Bedenin değil, ruhun hedefteyse ne yaparsın? Cinler o demonlar o şeytanlar. Peki bu varlıklar gerçekten kim? Düşmüş melekler mi, yoksa karanlık başka bir kökün evlatlar mı? Yahudilikte demonlar ve düşmüş melekler. En eski metinlerden biri olan Henok kitabı, karanlık bir gerçeği fısıldar. Bu kitapta, Tanrı'nın meleklerinden iki yüzü başlarında Semjaza ve Azazel olmak üzere göğe değil, yeryüzüne bakar. Dünya kadınlarına arzu duyarlar. Ve onlarla birleşip, melez varlıklar yaratırlar, nefilimler. Ama daha kötüsü olur. Bu melekler insanlara silah yapmayı, büyüyü, süslenmeyi, ayartmayı öğretir. İnsanlık yozlaşır. Tanrı öfkelenir. Bu düşmüş melekler zincire vurulur. Ama onların çocukları olan Nefilim öldükten sonra ruhları yeryüzünde kalır. Ve bu ruhlara artık tek bir ad verilir. Demonlar. Bu anlatı, Tevrat'ın dışında kalmış olsa da, Yahudi mistisizmi ve Kabala'da derin izler bırakır. Yani Yahudi inancının bazı yorumlarında. Demonlar düşmüş meleklerin oğullarının ruhları. İkinci perde, Hristiyanlık. İncil'de özellikle Vahiy 12. bölüm, büyük bir savaş anlatır. Gökte Mikael ve melekleri, Ejderhaya ve onun meleklerine karşı savaşır. Ejderha kimdir? Şeytan, İblis, tüm dünyayı aldatan eski yılan. Ve bu savaşta İblis ve melekleri yenilir. Gökyüzünden atılırlar. Ve yeryüzüne düşerler. Bu düşen varlıklara artık tek bir isim verilir. Demonlar. Katolik gelenekte, şeytanlar Tanrı'nın yarattığı ama sonra isyan eden meleklerdir. Liderleri ise Lucifer, yani sabah yıldızı. Kibir yüzünden Tanrı'ya baş kaldırmış, düşmüş ve şeytana dönüşmüştür. Dolayısıyla Hristiyanlığa göre demonlar düşmüş melekler. Ve bunlar insanlara zarar vermek için çalışır. Bu inanç, şeytan çıkarma ritüelini de doğurmuştur.
Ruhun içinden, bir zamanlar cennette olan ama şimdi lanetli olan varlıklar kovulur. Peki ya Kur'an? Burada işler değişir. Kur'an'a göre melekler hiçbir zaman isyan etmez. Yani düşmüş melek yoktur. Ama başka bir varlık türü vardır. Cinler. Kur'an der ki, İblis, cinlerdendi. Kehf 50. Cinleri yalın ateşten yarattık. Rahman 15. Cinler, insanlar gibi irade sahibidir. Bazıları iyidir, bazıları kötü. Şeytanlar, cinlerin kötü olanlarıdır. Demon gibi davranırlar. Musallat olurlar, vesvese verirler, büyüde kullanılırlar. Ama tekrar edelim. İslam'da melekler düşmez, isyan etmez. İblis bile melek değil, cindir. Sadece meleklerle birlikte yaşamıştır. Fakat bazı İslamo rivayetlerde, örneğin Taberi'nin tefsirinde, bir isim çıkar karşımıza. Azazil. Yani İblis'in ilk adı. Bu anlatılara göre Azazil, bir zamanlar melek gibi yüksek bir yerdeydi. Ama kibirlendi, Adem'e secde etmeyi reddetti. Ve böylece şeytan oldu. Bu anlatı, düşüş temasını İslam'a da taşır ama melek değil, cin kökenli bir düşüş vardır. Diğer kültürler ve mitolojiler. Demon benzeri varlıklar sadece semavi dinlerde değil, antik kültürlerde de yer alır. Sümerler'de Lamaştu ve Pazuzu gibi cinler vardı. Lamaştu, bebekleri kaçıran bir dişi iblisti. Yunan mitolojisinde daimon aslında kötü değil, ruhani varlıktı. Sonradan demon kavramı karanlıkla ilişkilendirildi. Zerdüştlükte Ahriman ve onun karanlık yaratıkları dünyaya kötülük yayardı. Her kültürde bir şekilde görünmeyen kötülük vardır. Ve çoğu zaman bu kötülük, bir zamanlar aydınlıkta olan bir varlıktan türemiştir. Peki gerçek ne? Bugün demonlar hakkında konuştuğumuzda, kimileri sadece psikolojik rahatsızlıkları düşünür. Kimileri enerji varlıklarını. Kimileri ise hala eski metinlerdeki gibi düşmüş melekleri. Üç dine ve mitolojiye bakarsak. Demonlar nedir? Yahudilikte düşmüş meleklerin çocuklarının ruhları. Hristiyanlıkta düşmüş melekler. İslam'da kötü cinler, düşmüş melek kavramı yok. Mitolojilerde cinler, gölge varlıklar, karanlık tanrılar. Kimi zaman bir gölge, kimi zaman bir fısıltı ve kimi zaman bir bedenin derinliklerinden gelen korkunç bir ses.
Demonlar sadece eski kitaplarda değil, İnsanın iç dünyasında da var olabilir. Ama asıl soru şu: Karanlık dışarıda mı? Yoksa içimizde mi gizli? Bir like atmayı lütfen unutmayın.